Hayırdır bu ne hal? Bahar temizliğine mi çıktınız?
Yok, yoga dersi vereceğiz.
Vallahi Güvencim her gün bir atraksiyon içindesin be.
Abi Nasrettin Hoca hesabı ya tutarsa?
Hadi bakalım.
İyi o zaman biz gidiyoruz, sen sonra gelirsin. Tamam kardeşim, ben sonra gelirim. Hah, bizim hoca geldi.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz. Buyurun.
Bu kız kim?
Yoga hocası. Deniz'in eski arkadaşıymış. Sulem'in ikisinin arasını yapacak.
Deniz'le mi ilgili?
Yok artık. Tabii ki Güven.
Gitti yavrularım, gitti çocuklarım.
Ayhan ne oldu?
Vallahi bilmiyorum. Fenalaşmışlar. Kevser ablanın feryatlarına yetiştim.
Gel bir anlat gel. Ne oldu?
Ben ne bileyim. Açız deyince şu köşede kasaptan tavuk aldıydım. Kodum önlerine işte yediler ettiler. Sonra sokağa çıkacağız dediler. Yarım saat oldu olmadı. Döndüler. İkisinin de beti bezi attı işte. Karnım ağrıyor diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Kıvrım kıvrım kıvranıyor yavrularım. Hasan'ım kustu evladım.
Tamam. Tamam merak etmeyin, korkulacak bir şey yok. Bir gıda zehirlenmesi olmuş. Ayhan sen hanımları al şurada bekleyin, tamam mı? Hadi.
Aylin biz böyle minderleri yerleştirdik de beğenmediysen.
Yok canım. Niye beğenmeyeyim? Çok güzel olmuş. Hem matlar falan da var.
Evet ben geldim.
Güvencim sen bir tane daha minder getirmeyecek miydin tatlım?
Ay.
Allah Allah. Herhalde seni görünce eli ayağına karıştı.
Öyle mi?
Hı. Yani Güven'i hiç böyle görmemiştim. Hoşlandı galiba senden.
Gerçekten mi?
Bence olabilir, sencesi?
Olabilir.
Evet minder de geldi. Tamam. Heh. Oo müşterilerimiz geldi, müşteriler.
Süper.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Doktor hanım, iyi bir haber var mı?
Merak etmeyin, çocuklar gayet iyi, tamam.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Biz şimdi onlara serum verdik, serum alıyorlar. Ee, bitene kadar burada tutacağız, sonra eve götürebilirsiniz, tamam mı?
Allah senden razı olsun.
Tamam, tamam senden de razı olsun, tamam.
Benim yüzümden çocuklarım ölüyordu.
Niye senin yüzünden olsun?
Kaç zamandır tavuk istiyorlardı.
Ben de o kasaba gittim. Kemikleri şeyleri öyle bir kenara toplamışlardı. Onları ucuza veriyorlar ya. Aldım eve geldim. Para olmayınca ne yaparsın? Mecbur.
E sen yemedin mi?
Anca onlara kadar vardı. Yemedim.
Tamam hadi artık üzülme, geçti tamam.
Allah sana da ana olmayı nasip etsin. Ömrün uzun olsun inşallah.
Nefes veriyoruz. Zor mu bu kadar?
Zor zor ya.
Dik duralım önce. Daha gençken bu kadar gergin.
Hı.
Bence de.
Aslı.
Ha gel.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür edecek bir şey yok ki.
Olur mu var? Kadınların sana yapmadığı kalmadı. Üstüne yürüdüler, her türlü pisliği yaptılar. Sen onlar için elinden geleni yaptın.
E, yapacağım tabii, işim bu benim. Çok acayip değil mi? Yani onca zorluğa rağmen kadın çocuklarını büyütürken hiç şikayet etmiyor.
Kim?
O kadın işte çocukların annesi.
Ha, Kevser abla.
Hı.
Nefes vererek elleri aşağı indiriyoruz. Al nefes, yukarı bak. Ver nefes, eller aşağıda. Nefes alırken baş yukarı, elleri takip ediyoruz. Nefes veriyorum, baş aşağıda. Son kez nefes alıyorum. Ve başımla beraber indim. Ellerimden destek alıp ayağa kalkıyoruz.
Evet.
Şimdi zor bir hareket göstereceğim. Bu hareketin adı kral kuşu. Ellerimizi birleştiriyoruz. Ve sol ayağımızı sağ ayağımızın üzerine atıyoruz. Yalnız biz bu hareketi zor olduğu için biraz değiştirerek yapacağız.
Benden sonra tekrarlayın. Yine bileklerimizi birbirine kavuşturduk.
He.
İlk kez yapanlar hareketi yapmasınlar lütfen. Kollarımızı yine kavuşturduk. Ayaklarımız omuz hizasında açık. Nefes vererek aşağı doğru eğiliyoruz.
Oo kolaymış hocam, onda bir şey yok ya. Ben yaparım onu bir saniye. Elleri böyle birleştirdik ve...
Burada sallanmaya devam ediyoruz. Nefes alıp vermeye. Nefes alıp vermeye devam. Ve şimdi yavaşça nefes vererek ayağa kalkıyoruz. Kalkabilirsin Güven.
Kalkamıyorum ya.
Güven bitti, kalkabilirsin hadi.
Ay ben böyle kaldım.
Dur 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 bir dakika, tamam sakin ol.
Anne! Bitti kariyerim. Dur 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 dur.
Ta, tamam tamam sakin ol.
Anne!
Sakin ol, ellerini uzat bana. Kollarını, kollarını uzat.
Uzatamıyorum hocam, uzatamıyorum.
Tamam ben sana yardım <laughs> edeceğim lütfen, ellerini uzat. Ee, tamam.